Gençler selamlar. Bugün buraya neden toplandık? Bugün buraya beynimin etini yediğiniz yazar eser videosu için toplandık. Fakat bu iş birazcık ayrıntılı olduğu için e, buraya ne yaptım? Sadece öykü kısmını toparladım, tamam mı? Bu videoyu iki veya üç kez izlemeniz gerekiyor. Bakın bunu hiçbir videoya söylemedim. Çünkü yazar eser kesin soru. Kaçırmamanız gerekiyor. Ve size güzel bir de bir kıyak yaptım, öyle söyleyeyim. Hepsinin birer de öyküsünü söyleyeceğim, anlatacağım. Yani kısaca bahsedeceğim daha doğrusu, büyüsü bozulmasın diye. Hadi bakalım hemen başlayalım. Şimdi Bismillah'ı çekeceksek öyküyle Semaver, Sarnıç, Lüzumsuz Adam, Havada Bulut, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Mahalle Kahvesi hepsi birbirinden önemli. Herhangi birini ya da birkaçını verip sorulabilir. Kim? Fotoğraflarını da göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Yanında da bir köpek var. Neden söylediğimi söyleyeceğim. En meşhur fotoğraflarını koydum. Gördünüz mü? Kim bu? Evet, Sait Faik'in Abasıyanık eseri. O videoyu bana göndermeye kalmadı herhalde. <laughs> Kesinlikle göndermeyin. İstemiyorum. O videoyu görmek istemiyorum artık. Sosyal medyada ara ara böyle bir küçük kız çocuğunun işte bir kitabı açıp Sait Faik'in Abasıyanık kitabı dediğini şey yapıyorum. Sürekli bana onu atıyorlar. Atmayın lütfen. Hepsi birbirinden önemli. Hatta şu benim okuduğumda Semaver'le Sarnıç birleştirilmişti ama arkadaşlar ben size bir Havada Bulut'u anlatmak istiyorum. Bakın bunlar öykü kitaplarının adları. Ben bir tane beğendiğim öyküsünü anlatıyorum. Çünkü öyküsü de çıkabilir. Neden olmasın? Havada Bulut arkadaşlar, bakın köpek de var. O yüzden bunu seçtim. Zaten en meşhur fotoğrafı da bu da. Köpeğiyle konuşan bir adamı takip ediyorlar. İşte bir postacı da öyle falan. İşte adamın yaptıklarından, garipliklerinden, neden böyle olduğundan kendisi olay değil, değil mi? Durum öykücüsü. Sait Faik çok önemli öykücülükte edebiyatımızda. Onunla başlamak gerekir. Aynı şekilde bir duyu, durum öykücüsüyle devam edelim. O zaman mendil altında bitti arkadaşlar. Bunu söyleyince şak diye söylemeniz lazım. Hadi bir tane daha verdim. İhtiyar Çilingir. Kim bu? Fotoğrafını da koydum. Bakın yakışıklı adam. Hadi artık söyleyin. Memduh Şevket Esendal arkadaşlar. Bunun da bir hikayesini anlatayım. Çok acıklı, seni kahve paklar. Arkadaşlar kahve deyince şimdi içtiğimiz kahve geliyor değil mi ilk akla? Ben de severim, benim de aklıma ilk o geliyor ama hayır, bu erkeklerin gittiği kahvehane aslında. Ee, bir adam işte kahvede bir şekilde başına bir olay geliyor. Çok fazla anlatmak istemiyorum. Ve e, kahveye gitmeyi bırakıyor. Evde küçük kızına e, işte nasıl desem zulmediyor. Ona işte bir şeyler okutuyor gibi, Kur'an okutuyor gibi ama müthiş anlatmış arkadaşlar. Diyor ki hani çok etkileyici bir sözü aklımda, onu söyleyeyim. Yani diyor ki adam çocuk okuyordu. Adamın da doğru düzgün bildiği yoktu. Hani burada doğruyu bilen de yoktu ama e, kıza işte eziyet ediyor, dövüyor falan. Hatta bir anneyle anneanne var. E, babaanne de olabilir. E, yani yazarın şeyinin. İşte diyor ki hani nasıl kurtaracağız çocuğu falan. En son bir doktor gelip kurtarıyor. Kesinlikle okuyun. Bakın kesinlikle okuyun. Bana güvenin, tamam mı? Hatta yazın yorumlara okuduklarınız var mı? Ya da gidip iki üç kere izleyin dedim ya. Gidin bir okuyun. Gelin altına yazın yorumlarınızı. Birbirinize faydanız olsun arkadaşlar. Şunu okudum, bunu okudum. Siz de okuyun. Tamam, ben biliyorum zaten bunları. Siz çalışıyorsunuz sınava. Size lazım. Evet, şişhaneye yağmur yağıyordu deyince de aslında bitmiştir. Ama en ünlü öykülerinden bir diğeri on ikiye bir var. on ikiye bir var diye bir öyküsü de var arkadaşlar ama onu anlatmayacağım bugün. Önce fotoğrafına bakalım. Tanıdınız mı? Lütfen bakın, hem eser veriyorum hem fotoğraf veriyorum lütfen.
Haldun Taner arkadaşlar. Haldun, Haldun Taner'in on ikiye bir var diye bir öyküsü var. İşte dakik bir adam anlatıyor ama o biraz uzun, onu anlatmayacağım. Çok etkileyici de okuyun. Ben şeyi anlatacağım. Fasarya. O da aslında ondan biraz kısadır ama şöyle Fasarya hem kelime anlamı olarak öğrenin diye. Fasarya işe yaramaz, yeteneksiz demek. İşte böyle bir çocuktan bahsediliyor. Sonra işte büyüyor falan, işte evlenmeye kalkıyor falan bir şeyler. Hani çok spoiler olmasın diye genel olarak bahsetmek istiyorum. En sonunda yazarla da hani sen misin Fasarya, ben miyim Fasarya? Yazar değil daha doğrusu, anlatıcıyla böyle bir konuşması oluyor. Bu da çok güzel. Okuyun. Haldun Taner mutlaka okuyun. Dili efsanedir. Çok eğlenirsiniz. Devam. Kadın Pençesi. Bir muhtıranın son yaprakları, bir izdivacın tarihi muaşakası. Şimdi izdivaç mizdivaç deyince Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaçtan Hüseyin Rahmi'ye falan gitmiyoruz. Birincisi. İkincisi bakın bir bir diye kodlayabilirsiniz. Bakın ikisinde de bir yazıyor değil mi? Kadın pençesiyle de bilmeniz gerekir ama kadın deyince biraz e, aklımıza Mehmet Rauf da gelir öykü kitabı olarak. Fotoğrafını koyalım lütfen. Evet, Halit Ziya Uşaklıgil arkadaşlar. Ben şeyi hatırlıyorum, öyle bir muhabbet dönüyordu o zamanlar. İşte Aşk-ı Memnu oynarken televizyonda dizisi. E, ben o zaman ortaokula gidiyordum. Böyle liseye yeni geçiyordum. Lisede de devam etmişti. E, şey diyorlardı, ha kitabı da çıkmış. Vallahi gebertirim hepinizi. <laughs> Yemin ederim gebertirim. Böyle saçmalık olmaz. Adam zaten Servet-i Fünun döneminde yaşamış. Edebiyatın ustası ya, roman başlangıcı e, sayılıyor. Dili bir tık daha öykülerinde farklıdır. Ama bunun da bir hikayesini söyleyeyim. Okuyun Civelek Ziver. Arkadaşlar çok eğlenceli. Hem eğlenceli hem iç burucu hem de güzel. Sadece sonunu hani e, birazcık devamını bilmiyorum diyor. Sanki Halit Ziya'nın gerçekten gördüğü bir öyküymüş. Hani yaşadığı bir şeymiş de anlatıyormuş izlenimi veriyor. Arkadaşlar işte Ziver e, bir aslında eşkıya ama işte bir eşkıya bir kıza tecavüz ediyor. Orada da bir adam var. Sonrasında işte bu adam da böyle bir kahvehane gibi, nargileci gibi bir şeyler açıyor. Oraya da giden bir memur var. Memurun gözünden dinliyoruz. Ama işte Halit Ziya kendisiymiş gibi e, düşündürüyor açıkçası. Sonra işte o çocuğu Civelek Ziver, hani Civelek böyle kendini sevdiren sıcakkanlı gibi düşünün. E, kendini sevdiriyor falan diye işte öyle koyuyorlar. Ona bakıyor falan, diyor ki ben o kıza tutkundum. O da onu tecavüz edip öldürdü. Ve işte eğer benim o kızdan bir çocuğum olsaydı e, bunun gibi olurdu. Onun da adı Ziver'di. Bu da Civelek Ziver olsun gibi bir şey ama anlatımı çok güzel. Okuyun mutlaka. Devam ediyorum. Sönmüş Yıldızlar deyince bitti aslında ama Tanrı misafiri olağan işler diyelim. Hemen fotoğrafını açalım. Kim bu? Çabuk. En bilindik fotoğraflarını koyuyorum bakın. Çabuk düşünme süresi de verdim. Reşat Nuri biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur inşallah. Reşat Nuri'nin çok güzel, inanılmaz etkileyici bir öyküsünü söyleyeceğim. Eski bir yara arkadaşlar. Eski bir yara. Şimdi spoiler vermek istemiyorum. Hepsini anlatmayacağım ama şöyle genel olarak bahsedeyim. İşte bir asker var. E, çocuğu var. Daha doğrusu çocuğun gözünden dinliyoruz. İşte babası askerden e, ya askere gidiyor aslında. Asker değil de askerde işte çeşitli işler yapıyor falan. Temizlik gibi bir şeyler yapıyor. E, işte orada başına gelenlerden en son birinin bir başına geliyor. Biri işte bir mafyaya haklıyor falan askerlerden. Onun eşyalarından birini de bu adama hediye ediyorlar. Adam ondan sonra işte götürüyor, çocuğuna veriyor ama buradan sonrasını söylemeyeceğim. Çünkü gidip okuyacaksınız. Vallahi gidin okuyun. Çok etkileyici. Söylersem ben tadı kalmaz bu öykünün, öyle söyleyeyim. Eski bir yara, unutmayın. Devam.
Yüksek Ökçeler bitti herhalde burada. Gizli Mabet, Bomba, Bahar ve Kelebekler. Bakın arkadaşlar Ö S Y M Bahar ve Kelebekleri seviyor. Yüksek Ökçeleri de sorabilir, koyar. Hepsini koyabilir de. Arkadaşlar görünce tanıyın artık bunu da lütfen. Genç kaybediyoruz değil mi kendisini? Ömer Seyfettin. Bunun kaçağı anlatayım hepinizin <laughs> bildiği. Hani bir hem de siz de şey düşünün. Hani ben de bir tane öyküyü biliyorum falan diye böyle mutlu olursunuz belki. Arkadaşlar kaçağda ne oluyor? İşte e, at tımarı yapıyorlar değil mi? Atı tarıyorlar. Orada bir alet var işte. O alet kırılıyor kaşağı. Ondan sonra kırılınca işte iki çocuk var. Babası soruyor. Büyük çocuk küçüğe atıyor. Sonra küçük çocuk hastalanıyor ve bu yüzden öldüğünü düşünüyor. Arkadaşlar çocuklara hep okutuluyor ama çocuklara başını vermeyen şehit falan da var. Bilirsiniz Ömer Seyfettin'in çocuklara uygun değil. Bununla ilgili akademik çalışmalar da var. Ömer Seyfettin'i büyüyünce okuyun. Tamam mı? Ayrıca şeyi söylemeyi unuttum. Milli Edebiyat'ın kurucusu kendisi değil mi? Lisan, Yeni Lisan dergisiyle falan çok önemli. Merhaba Akdeniz deyince bitti aslında. Yaşasın deniz, gülen ada, adalar, denizler, Akdenizler havada uçuşuyorsa ve fotoğrafı da buysa kim bu? Halikarnas balıkçısı. Yani gerçek adı ne? Cevat Şakir Kabaağaç değil mi? Siz söyleyin diye bekliyorum birazcık. E, Halikarnas balıkçısı. Arkadaşlar Denizoğlu diye bir hikayesi var. Hep deniz meniz düşünceler. Yani hep deniz. Bodrum'da zaten yaşıyor falan. E, o şekilde hatırlarsınız, öğrenirsiniz. Hani çok anlatacak bir şey yok çünkü betimlemelerle alakalı. Olay öyküsü değil. Bir kısa hatırlatma yapayım. Buraya kadar izlediyseniz beğenin lütfen. Okur Atölyesi arkadaşlar böyle kitapları okuduğumuz hem arkadaş çevrenizin olduğu e, bir şeyim var benim, oluşumum var, platformum var. Aşağıya açıklama kısmına Instagram adresimi bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz bana, yazabilirsiniz. Katılırsanız çok faydası olur sizin için. Bilgi veririm. Devam. Sarı Sıcak. Arkadaşlar tek öykü kitabı, orijinal isimli. Bir tane daha var da e, orijinal isim değil o. Hani bütün hikayeleri gibi. Sarı Sıcak bir kere sarı sıcak ne demek? Öncelikle dur fotoğrafını açayım da siz artık bir düşünün lütfen. Görünce söylemişsinizdir umarım. Sarı sıcak Türkiye'nin güney illerindeki kavurucu sıcak. Yani güney tarafındaki öyle düşünün işte. Mersin, Adana gibi. Arkadaşlar tabii ki Yaşar Kemal. Değil mi? Defalarca Nobel'e katıldı, alamadı. Çünkü Nobel'e katılanların bir şeyler yapması gerekiyordu. Kendisi onu yapmadı. Fakat gönlümüzün Nobel yazarıdır kendisi. Çok severim. Yaşar Kemal'in tüm kitaplarını okuyun. Ben de okudum birçoğunu. Hepsi bitmedi. Sarı Sıcak'ı da okuyun. Yaşar Kemal'den de bir şey anlatayım. Süpürge. Arkadaşlar burada da tekrar eden sürekli bir laf var. Dikkatinizi çekecek. Tamam mı? İnsanı neredeyse irrite edecek kadar ama çok da güzel. Ya bu da onun becerisi zaten. Yaşar Kemal becerisi. Arkadaşlar işte birileri bir konak gibi bir yere geliyorlar. Eski zaman tabii ki. Oraya geliyorlar işte bir şeyler satmak istiyorlar gibi bir durum vardı galiba. Öyle hatırlıyorum. Sonra işte, işte adamın bir adı var. Şu an hatırlayamıyorum. Diyor ki işte mesela adamın adı ne mi? Ahmet olsun. Ahmet deyip gelmişsiniz. Karısına söylüyor. Bak Ahmet deyip gelmişler, bunlara bir sofra kur falan. En son işte hanımı çağırıyor. Ya diyor ben bu konağın diyor şeyiyim diyor aslında diyor. Hani her şeyini yapıyorum ben buranın gibi falan bahsediyor. Biraz hava atıyor. Ama sonra kadın çağırıyor. İşte diyor ki şuraları süpür. Hani süpürden süpürge, süpürgeyi alıp süpürüyor en son. Kendini hiç anlattığı gibi çıkmıyor. Şu an bir dizi izliyorum ben. Orada da böyle bir karakter var. O geldi direkt olarak aklıma. Deyip Yaşar Kemal'i de tanıdıysanız devam ediyoruz.
Değirmen, Kağnı, değirmenle Kağnı arkada, ayrı arkadaşlar, virgül koymamışım. Değirmen, Kağnı, ses, sırça köşk. Kim bu arkadaşlar? Kim bu? Söyleyin. Fotoğrafını açayım söyleyin. Yuvarlak gözlüklerinden tanıyın. Tabii ki Sabahattin Ali. Sabahattin Ali'nin çok iç burucu hani bir öyküsü var. Onu söyleyeyim. Ayran arkadaşlar. Ayranı mutlaka okuyun. Hani ayranın yapılışını anlatmıyor. Ayran satan bir çocuğu anlatıyor ama böyle içiniz e, mahvolur. Ve şöyle anlatayım. Normal okumuşsunuzdur. Herkesin bildiği Instagram şeyi oldu koskoca Sabahattin Ali de. Herkesin bir, bir ara Kürk mantolu Madonna'yla kahve fotoğrafı. Hatta Pinterest'ten falan çalıyorlarmış o fotoğrafları diyorlar. Arkadaşlar e, Kürk mantolu Madonna'yı düşünün ya da daha çok şeye benzer aslında. E, Kuyucaklı Yusuf eseri var. Oradaki diliyle öyküsündeki dili aynı neredeyse. Yani onları daha önceden okuduğum için öyküsünü okurken o sıcaklığı hissettim. Yani Ayran'ı okuyup Sabahattin Ali hakkında genellemelere ulaşabilirsiniz. Okuyun, ayran satan çocuğu bir görün bakalım. Böyle trenle ilgili bir şeyler geçiyor. Başka öyküler de var. Tren çok kullanılan bir motif eskilerde. Evet, Tutkulu Perçem deyince bitmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Kim bu? Kim bu? Fotoğrafını tanıyın. Hiç tanıyacağınızı <laughs> düşünmüyorum ama Sevgi Soysal. Arkadaşlar kendisinin Deli Tank ve Çocuk diye bir öyküsü var. Ondan bahsedeyim. Çünkü en bilindik artık öyküsü o diyeyim size. Ee, üniversitede de okutmuşlardı bize. Herhangi bir kitap alın gene bir derlemeyi. Sevgi Soysal konacaksa Deli Tank ve Çocuk koyulur. Arkadaşlar bir çocuk işte bir e, vitrine diyeyim değil mi? Hani Şaban'ın böyle bir filmi vardı hatırlarsınız. Batu vitrinde e, yiyeceği ekmek banıyor. Onun da parasını istiyorlar falan. Öyle bir vitrinden bakıyor ve tankı görüyor işte. Hayallere dalıyor. Ama o hayalde tanklar neler yapıyor? Çocuğun düşünceleri falan çok güzel. En sonunda da böyle hani o hayal bitiyor öyle söyleyeyim. Bunu da okuyun. Bu da çok güzel. Allaben Öyküleri adlı öykü kitabının yazarı kimdir? Arkadaşlar görünce tanıyın. Bayılırım kendisine. Pullar Savaşı diye de bir çocuk kitabı var. Ülkü Tamer. Hem çok tatlış, tontiş gördüğünüz üzere. Hem de bunun da bir hikayesini anlatayım. Çete İsmail. Arkadaşlar çok etkileyici. Sonunu söylemeyeceğim ama işte bir İsmail okumaz yazmaz diyeyim. Hani yeteneksiz bir evlenmiş bir çocuğu olmuş falan filan. Ondan sonra ve bir gazetede çalışıyor bir şekilde. Onun bir öyküsü geçiyor aslında. En sonunu söylemeyeceğim. Çok etkileyici. Bakın okuyun gelin lütfen. Kısa zaten. sekiz on sayfa falandır herhalde. Bir okuyun gelin aşağıda konuşun olur mu? Yelkovan Yokuşu, Anaların Hakkı. Bu kimin arkadaşlar? Tanıyor musunuz? Bunu hiç kimsenin tanıdığını düşünmüyorum ama tanıması gerekebilir. Etkileyici bir dili var. Arkadaşlar birincisi kadın. Kadın olmasına rağmen adı Selçuk. Selçuk Baran, Kız Lisesi mezunu kendisi. Ee, arkadaşlar Selçuk Baran deyince erkek gibi düşünmeyin. Ece Ayhan falan da böyledir. Hani mesela Ece Ayhan da kız ismi ama erkektir. Hani böyle isimler var. Bir tane daha koydum zaten. Selçuk Baran arkadaşlar A diye bir öyküsü var. Bakın sorular Ö S Y M e, şeyi seviyor. Öğretmenleri seviyor. Hatta içinde şeyden bahsediyor. Reşat Nuri'nin Çalıkuşu'ndan falan bahsediyor. E, yani bahsedildiği bir kısım var diyeyim. İşte bir öğretmen bir yere atanıyor ve orada iki yaşlı bir kadın ve bir erkeğin öğretmen emeklisi diyeyim artık. Onların yanına yerleşiyor. Bir oda veriyorlar. Fakat o kadar böyle rahatsız edici sahneler var ki.
Yani böyle nereye çekseniz oraya gider. Gerçekten çok güzel. Ağı da okuyun, olur mu? Devam. E artık memleket hikayeleri, gurbet hikayeleri deyince de bir şey söylüyorsunuzdur. Hiç yoktan alnındaki beninden tanıyın lütfen. Biraz Sherlock gibi şapka takmış ama Refik Halit. Gençler, kendisi yüz ellilikler listesinde en büyük hayatındaki eksisi budur. Daha sonra bin dokuz yüz otuz sekizde affediliyor, af çıkıyor da temize çıkıyor. Biliyorsunuz yüz ellilikler listesi milli mücadele karşıtlarına verilen. Yani dalga geçiyor Atatürk'e, sen mi yapacaksın diye yazılar yazıyor gazetelerde. Daha neler diyor. En son ağzının payını alıyor, oturuyor. Affediliyor ama Refik Halit'e bayılırım ben arkadaşlar. Memleket hikayelerini de okudum, gurbet hikayelerini de okudum, başka romanlarından da okudum. Ee, işte yer altında bir dünya var falan da var, böyle uzun öykü gibi bir şeyi. Ama ben size neyini anlatayım Refik Halit'in? Hakkı Sükut'unu anlatayım. Hakkı Sükut sus payı demek arkadaşlar. İşte bir fabrika var ve çalışanlar ölüyor arkadaşlar. Burada kızlar çalışıyor falan. Sürekli birer birer ölüyorlar. İşte orada müdür dediğim birine aşık oluyor bunlardan, yani beğeniyor. İşte kız da ona karşılık veriyor falan. Sonra kız hastalanıyor. Ölüyor. Ee, ve artık müdür, patron geldiğinde diyor ki ya bu nedir böyle ölüyor bunlar, biz de bunlara ne yapıyoruz? İşte doğru düzgün şey yapmamız lazım falan. Patron da diyor ki yerine alacak adam yok, hani düşünüyor. Olmaz diyor. Ben de diyor senin diyor işte paranı maaşını artıracaktım yani. Ne söylüyorsun, böyle şeyler söyleme diyor. Ve onun hakkı sükutu, yani sus payı oluyor. Çok etkileyici. Yine okuyun diyorum. Devam. Yüksek gerilim, hadi gidelim. Ne güzel değil mi adı? Yüksek gerilim, hadi gidelim. Yüksek gerilim, hadi gidelim diyelim. Kim bu arkadaşlar? Bunu da tanıyorsunuzdur ya. Lütfen ya, Adalet Ağaoğlu. Kendisinin Dar Zamanlar üçlemesi var, okudum. Becerikli bir yazardır arkadaşlar. Bakın buraya koyduğumuz kadınlar hani becerikli kadınlar, öyle söyleyeyim. Adalet Ağaoğlu'nun da Şiir ve Sinek diye bir öyküsünü hatırlıyorum. İşte bir kız annesine okul okuyor. İşte bir yerden çıkıyor geliyor. Annesi çok mutlu oluyor. Yani işte kızım gelecek falan filan böyle. İşte bir kapıcıyla münasebetleri, hani bir konuşmaları falan oluyor. Muhabbetleri oluyor diyeyim daha doğrusu. Sonrasında işte e, annesi evde sinek avlıyor. Kız bir türlü üç gün geçmiş. Hala şiirini okuyamamış. Hani diğer işleri halletmeye çalışıyor. Annesi işte ocağı kapat diyor. Git onu ısıt, onları dolaba koy diyor. Yani bir türlü ona gelmiyor. Bir de buradan e, ölen tüm annelerin ruhuna El Fatiha diyorum. Lütfen okuyun. Devam. Troya'da ölüm vardı. Uzun sürmüş bir günün akşamı. Arkadaşlar Troya ile çıkar diye düşünüyorum ama koydum hadi bir tane daha. Arkadaşlar şöyle bir şey de olabilir. İkili eşleştirme. Bakın çok zor bir soru olabilir ama işte hangi aşağıdaki beş seçenek var ya, ikili eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır deyip bir farklı yazarı verip işte iki tane de atıyorum koyabilir diye verdim. Ee, arkadaşlar Bilge Karasu'nun bu. Bakın Bilge Karasu'yu koyuyorum. O da tatlış tontiş bir insan. Kendisi çok etkileyici şeyler yazar. Odalardan biri diye bir öyküsünü hatırlıyorum. Arkadaşlar inanılmaz içine çekiyor. Diyor ki işte e, odaları, odasını anlatıyor. Sonra işte gece olduğu için evine gidemiyor, kızarlar bana gibisinden bir yerde. Sonra bir otel odasına gidiyor. Otel odasını hissediyor. Denize böyle sıfır bir otel odası gibi düşünün. Ya odaları anlatıyor. Odalardan biri. Çok güzel. Arkadaşlar emeğe karşılık abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. iki üç kez izlemeyi ve sizin kültürlü olmanız bir şey ifade etmez. Etrafınızdakiler sizi anlamadıktan sonra onları da gönderin. Onlar da kültürlü olsun. Göndermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.